Genel bilgiler. Escherichia coli adı verilen bir bakterinin neden olduğu hastalıktır. Kısaca E coli adı ile anılmaktadır. İnsanda ve hayvanlarda bağırsaklarda bulunan bu bakteri aslında bağırsak florasının bir parçasıdır. Ancak normalden fazla miktarda bulunması sonucu hastalık kendini gösterir. Güvercinlerde hastalığın en belirgin göstergesi ishaldir. Bu hastalığa yakalanan kuşlarımız süratli ve şiddetli bir şekilde su ve elektrolit kaybına uğrarlar. Özellikle genç kuşları çabuk etkiler. Genç kuşlarda şiddetli vakalar ani ölümle sonuçlanabilir. Yetişkin kuşlarda ölüm pek görülmez ancak kuşlarımızın gücünü kaybetmesine bağlı olarak diğer hastalıkların ortaya çıkışı hızlanabilir. Çabuk bulaşan ve kolay yayılan bir hastalıktır. Belirtileri. En belirgin belirtisi sulu ishal şeklinde dışkıdır. Dışkının rengi yeşil ve sarımsı bir tondadır. Hasta kuşlarda bağırsak iltihabı oluştuğu için dışkının kokusu normalden daha kötü kokuludur. Hasta kuşlarda performans tamamen düşer. Genel bir kayıtsızlık hali gelir. Yeme karşı isteksizlik vardır. Aşırı ve çabuk zayıflama saptanabilir. Hastalığa neden olan bakteri, kan dolaşımına girerek kuşun vücudunun herhangi bir organına yerleşebilir. Bu durum sonucu kuşta sistematik bozukluklar gözlenebilir. Mikrobun yerleştiği vücut bölgesine göre kuş değişik belirtiler verebilir. Örneğin mikrop kanatlara yerleşirse, kanatlarda tutulma olur ve buna bağlı olarak kuş kanadını taşıyamıyormuş gibi davranabilir. Kanat düşürür, kanatlarını yerde sürüklemeye başlar. Mikrop ayaklara yerleşirse topallama veya yürüyememe gibi sorunlarla karşılaşılabilir. Benzer belirtiler güvercinlerde salmonella, koşidiosis ve hekamitiasis gibi hastalıklarda da vardır. Kuşun sorunlarının hangi hastalıktan kaynaklandığının doğru tespit edilmesi gerekmektedir. Hastalığın kesin tanısı dışkının mikroskobik analiziyle yapılabilir. Bulaşma şekli. Hasta kuşların dışkılarında hastalık mikrobu bol miktarda bulunur. Kuşlarımızın yediği yem ve içtiği sulara bu dışkıların bulaşması yoluyla hastalık yayılır. Ayrıca koli mikrobu salmalarımızın içinde bulunan ve güvercin tozu dediğimiz beyaz toza karışarak solunum yolu ile de alınabilir. Salma içi temizliğine dikkat edilmesi, hijyenik koşullara uyulması gibi önlemler alarak hastalığı engellemek mümkündür. Hastalığın tedavisi ve kullanılabilecek ilaçlar. Bakteri kökenli bir hastalık olduğu için tedavisinde antibiyotikler kullanılmaktadır.
İlaçla tedavi edilebilen bir hastalıktır. Amomicilin, trimetoprim ve sulfadiazin, furazolidon etken maddeli ilaçlar hastalığın tedavide kullanılmaktadır. Bu etken maddeleri taşıyan bazı ilaçlar şunlardır. Alfojil yirmi gram toz. Afar firmasının üretimi olan ilaç, toz şeklindedir. Etken madde olarak yüz gram poşette yirmi gram amomicilin bulundurur. Güçlü bir antibiyotiktir. Kanatlı hayvanlarla birlikte güvercinlerde de kullanılabilir. Güvercinlerde özellikle C R D ve E coli enfeksiyonlarında etkilidir. Ticari şekli yüz gramlık on alüminyum poşetten oluşan bir kutu şeklindedir. Güvercinler için kullanılabilecek doz, kuş başına günde on miligram ilaç vermektir. Bu yarım poşet ilacın binde biri kadardır. İlaç kuşların içme sularına her gün taze olarak karıştırılıp verilir. İlaç uygulamasına üç gün devam edilir. Atavetrin oral süspansiyon. Atabay ilaç firmasının üretimi olan ilaç, bir şurup şeklindedir. Etken madde olarak her mililitrede seksen miligram trimetoprim ve dört yüz miligram sulfadiazin bulundurur. Geniş spektrumlu ve kesin tesirli bir antibiyotiktir. Kanatlı hayvanlarla birlikte güvercinlerde de kullanılabilir. Güvercinlerin salmonella, E. coli gibi bakteriyel hastalıklarına iyi gelir. Güvercinler için kullanılabilecek doz, kuş başına yedi nokta beş miligram etken maddedir. Bunu sağlayabilmek için beş litre suya sıfır nokta beş mililitre ilaç karıştırmak gerekmektedir. Tedaviye beş gün süreyle devam edilir. dört beş gün ilaca ara verilip iyileşme sağlanmamışsa aynı doz tekrar edilebilir. Ticari şekli elli ve iki yüz mililitrelik şişeler halindedir. Bir ölçek kırk C C'dir. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta, sulfa grubu ilaçları kuşlarımızda kullandığımızda kuşlarımızın kalsiyum kaynaklarından uzak tutulması gerektiğidir. Kalsiyum içeren ilaçlar, gaga taşları, giritler, ahtapot kemikleri, kursak taşı gibi materyallerin salmadan uzaklaştırılması gerekmektedir. Furavet toz. Wilson ilaç firmasının bir üretimidir. İlaç toz şeklinde olup her gramı iki yüz elli miligram neomicine ve iki yüz miligram furazolidon bulundurur. İlaç piyasada yirmi ve yüz gramlık ambalajlar halinde satılmaktadır. Bu ilaç kombinasyonu geniş etkili bir antibakteriyeldir. Kanatlı hayvanlarla birlikte güvercinlerde de kullanılabilir. Güvercinlerin streptokokkosis, salmonella, E. coli, pasteurellosis, kolera ve C R D gibi bakteriyel hastalıklarına iyi gelir. Güvercinler için kullanılabilecek doz, iki litre içme suyuna yarım gram ilaç koyarak tedaviye her gün yenilenecek sularla beş gün kadar devam etmektir.